Arkadaşlar merhaba. Buradan garip garip sesler duyuyorum. Acaba burada
Uçakta uyumak sence?
ne yapıyor kızlar acaba? Ayaklar kimin o ayaklar?
Bir odaya.
Ne yapıyorsunuz burada kızlar? Böyle ne yapmışsınız ya? Sandalyeleri böyle arka arkaya.
Otobüsçülük. Otobüsçülük oynuyoruz.
Burada kasa. Otobüsçülük mü oynuyorsunuz?
Evet.
Hmm, şoför kim olmuş bakalım? Şoför galiba Sıla değil mi Sıla?
Evet. Mira bebeği alır mısın oradaki?
Şoför oldun. Peki evet böyle Sıla şoför koltuğuna oturmuş.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Yolculara bakalım.
Görüşürüz şurada şarkıdayım.
E,
Görüşürüz şurada
yolcunun birisi uyumuş, uykuya dalmış. Burada evet Yağmur var bir yolcu. Burada Minnie Mouse var, yanında bebek var.
Şurada da bir tane. Ay çekiyor musun?
Burada da bir yolcu var. Bu bayağı geniş bir otobüsmüş. Bebeği Minnie Mouse e, arabasını da koymuş buraya. Bebek arabasını.
Aa, bir tane bebek yere düşmüş, hemen onu kaldıralım.
Ay yazık. Evet. Ay, araba çok hızlı gidiyor galiba.
Hadi uyu uyu hadi uyu. Hadi uyu uyu hadi uyu.
Şoför yalnız arabanın içinde nasıl geziyor ben onu anlayamıyorum.
Kapadı.
Şoför şoför koltuğuna geçsin bence. Araba yani nasıl, sen neden arabada geziyorsun, olmaz ki. Sen arabayı
Çünkü bu efendi uyu. Burada uyuma yasak.
Kendisi
Kendisi gitme uygulamasını uyguluyor şu an.
araba ama arabada uyuyabilir, geldiği yerde uyanır.
kendisi git e, araba kendisi gitme uygulaması yaptı. İndirdi, onu uyguladı.
Ay öyle arabalar da mı var artık? Hmm, kendi kendine giden. Evet arabalar varmış arkadaşlar. Demek ki onlar da yeni otobüsler, yeni minibüsler, dolmuşlar.
Hayır, açıldı demek.
Peki paralarınızı verdiniz mi yolcular?
Hayır, bitince vereceğiz.
Ha, inmeye yakın mı vereceksiniz? Peki Minnie Mouse'un parası var mı? O da versin yol parasını. Lütfen.
Sıla, Sıla'cığım. Oyuncak o.
E, bunlara verdik mi para?
Vermedim.
Ay hanımefendi uyuyor musunuz arabada?
Arkası uyuma yeriymiş.
O nasıl uyuma ya? O nasıl iş?
<laughs> Bir bak, sen bunu tut.
Oo, keyfinize de çok keyfine de çok düşkün bir yolcuymuş bu.
Bir tane daha.
O nasıl uyuyor ya? Gözlerini <laughs> değişik bir uyuma şekli var.
Bir tane daha lazım mı? Lazım. Kaç tane lazım? Aa, iyi.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Dört tane lazım.
Paralarınız düştü hanımefendi yere.
Özür dilerim. Benim bebeğim bunu almasını alacağım.
Yolu, yolunuz uzun mu peki?
Bir tane daha lazım. Benim git gide gide bitmiyor.
Bu da kredi kartı olsun.
Yo yo.
Bayağı uzunmuş o zaman peki. Ben geçebilir miyim hanımefendi? Bir izin verir misiniz?
Tabii ki de.
Bir dakika. Ay şöyle geçeyim de. İyi peki o zaman ben de binmiş oldum otobüste sizin sayenizde ama benim param yok. Şey, şoför hanım para vermesem olur mu? Beni götürür müsünüz gideceğim yere?
Bu da kredi kartı.
Şoför hanım. Şoför hanım para vermesem. Ay bana para mı veriyorsun? Teşekkür ederim. Ay peki kaç lira vermem lazım size?
E, uyuyorum. Okey buyurun.
on lira. on lira hangisi peki? Gösterir misiniz? Hangisini vermem gerek yani?
On yedi, ben on yedi demedim.
Kaç lira dediniz? Ben on lira anladım.
Ben bu kadarını dedim, bu kadarını.
Hepsini vermem mi gerekiyor size?
Al bakalım.
Tamam o zaman buyurun.
Sana şu parayı vereyim.
Ben şurada ineceğim.
Ne istersen yazıyor.
Ben şöyle şu birazcık ileride ineceğim.
Yazıyor.
Çok uzakta değil evim.
Hadi.
Tamam.
Yazıyor. Ne yazıyor?
Ben e, gelince size durur musunuz diye söyleyeceğim, tamam mı? Siz ne yapıyorsunuz yolcu hanım?
Anne bu yazıyor, yazıyor bu. Yazıyor.
Ama yazmayın lütfen. Ne yapıyorsunuz? Siz neden oturmuyorsunuz yerinize? Hep böyle arabada otobüste yürüyorsunuz. Ne oldu anlamadım. Bir şey mi dediniz?
Lütfen yere oturunuz diyor. Çünkü yer yok.
Bakayım ne diyecek.
Bütün efendiler oturuyor lütfen yerinize.
Ha tamam. Ee, bakayım Mira, Mira müşteri şey yolcu yine uyudu galiba. Neyse bir şeyler yapıyormuş orada. Peki ben inmek istiyorum. Şoför hanım şurada köşede inmek istiyorum. Beni indirir misiniz lütfen? Durdurur musunuz otobüsü lütfen? Hemen inmek istiyorum. Ay hadi geçeceksiniz şimdi ineceğim yere. Hadi durun artık. Durdurun.
Biz şu anda başka bir yere gidiyoruz.
Ama ben inmek istiyorum. Geldim evime. Aa, beni zorla bir yere götürmeyin yani.
Ama sizin yeriniz çok uzak.
Hayır ben şurada ineceğim demiştim size binerken. Çok uzak bir yere gitmeyeceğim demiştim.
Tamam, geri tamam geri ayağım bunu. Hayır ayağımı.
Heh.
Kapıya.
Durdu mu otobüs?
Hayır ayağımı.
İnebilir miyim artık?
Açıyordu, kapıyı açıyordu.
İne... Oldu. İyi günler. Size kolay gelsin.
Hanımefendi size parasını veriyorum.
Hadi bay bay.
Bye bye.